Bir çocuk doktoru var. Harvey Karp. Harvey Karp diyor ki senin eğer gazlı bir çocuğun varsa demek ki diyor bebeğin yeni doğmuş olduğu için bu dünyaya daha gelmek istememiş, daha anne karnında kalmak istemiş. O yüzden diyor ki eğer çok ağlayan, huzursuz, gazlı bir çocuğunuz varsa bebeğin dördüncü trimestere ihtiyacı vardır. O yüzden sen diyor bu dördüncü trimester, yani doğumdan sonraki ilk üç ay bebeği anne karnında hisset. O yüzden ne yapıyor? Bir kundak öneriyor. İki, bol ten teması, anne kokusu, evet, sıcaklık, e, böyle hafif aşağı yukarı sallayarak o beyaz gürültüye maruz bırak bebeği diyor. Ve e, o e, emzirerek gevşet. Şimdi ne yapıyoruz? O tam kundak öneriyor ama biz yarım kundak yapacağız. Örtümü böyle alıyorum, tamam mı? Böyle tuttum. Kolu böyle de böyle de olabilir. Hiç fark etmez. Nasıl da birini buradan sarıyorum. Birini buradan sardım. Bebeğimi kundak yaptım. Kucağıma aldım. Kalbimin üstüne koydum. Kalp atışını duyuyor. Aşağı yukarı sallanıyorum anne karnındaki gibi kulağına doğru. Şşş, şşş. Bu şekilde bebeğinizi daha kolay gevşetebilir ve rahatlatabilirsiniz diyor. İşte buna bir